Hadi şunu izliyorum. Daha da arttırıyorum. Havuza girene 500 Evet şu an 500 lirayla kandırma durumu var. Yani 500 liraya havuza atlayıp telefonu mu kullanacaklardı? Öyle, Öyle bir şeyleri de, vardı. Arkadaşlar. Abi şöyle yani aslında iyi bir teyit ama şimdi buraya bir amaç için geldik. Yani onu bölmüş olacağız yani bu şekilde. Yani bir anlamı kalmaz o zaman yani yoksa 3 günlük bir şeyden geçtik 7'ye tamamlayacağız. O 3 bölünmüş olacak. Yok mu Berkay? Yok abi. Sen Enes, evet. Yok mu? Abi kamera Sizce lan bırak de. kamerayı. Eğlencesine giriyor musun Yusuf? Eğlencesine, Eğlencesine girelim ama telefona gerek yok diyor. Evet. O zaman <laughs> size başarılar diliyorum ve sizinle gurur duyuyorum. İyi akşamlar Hoşçakalın. görüşürüz. Abi ortadaki çocuk hala çok mutsuz. Katılımcılar ve ekip arkadaşlarımız bu akşam için beraber vakit geçirdiler. Ama yine işin içinde bir oyun var. Aha. dördüncü gün. Hayvanat bahçesine gittik. Oy. Şu anda bütün it et sen de bak kulakları sen de. ne yeniyorsun ya. Abi yaparız ya. Yaparız diyor. Ya. Yaparız. yaparız. yapıyor ya bilmiyorum. Abi kolay olacak kendinden eminim. Osmanlı torunuyuz. O yüzden çok hızlı <laughs> <laughs> <nasıl> oluyor. Oha. <laughs> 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 ha boneli takıyorlar. Ulan zaten 0.5 EP var sende. Şimdi atın tam ön ayağının yanında dur. Benim olduğum yere doğru gel. Sol ayağını buraya basmayı dene. Şimdi bekle. Ben karşı tarafa geçiyorum. Çek kendini. Tamam. Oh. Bas ayağını. Topuğun aşağı doğru böyle çektiğin yere doğru. Aynen böyle. Şu şekilde tutacaksın. Serçe parmağının alttan geçir. Arkadaşlar evet, eğlenecek çocuk. <laughs> Az kaldı. <Ellenilerde>. Aynen öyle. <laughs> Topuklarını dokundur ve sihirli kelime. Haydi. Haydi. <laughs> <laughs> full damage Çok asil hayvanlar değiller mi ya? Abi ben yönlendiremiyorum <laughs> Kendisi kalktı. <laughs> <Ben yönlendiremiyorum. gülüyor> Evet, Enes, nasıldı? Nasıl bir duyguydu? İyi, garipti. Ee, ben uzun süredir motor kullanayım buna benim çok yüksek geldi bana. İyi bir deneyim oldu yani. İlk defa bindim ata. Yani biraz e, stres falan vardı. Kalbim böyle küt küt atma falan başladı ama bindikten sonra bir sıkıntı olmadı. Birazcık atla anlaşamadık sanki onu hissettim. Oyundan farklı çok zor ama güzeldi. Ben bayağı hoşuma gitti yani beğendim. Güzel bir tecrübeydi. Anlaştığımızı düşünüyorum az arkadaşlar. Ben bayağı alıştım ya. Evet sevdim yani. Oğlum çok sıkıcı hayat değil mi ya şu adamların yaşadığı? Gençler, o oh, hadi. Ay. Hadi koşuya çıkıyorduk hani. hadi. Hadi kalk hadi. Hadi kalk. Hadi hadi hadi. Hadi hemen kalkın. Hayır hayır ya, ya sıkıcı o, hayat oğlum. onlar için onların gözünde. O adamın hadi. haline baksana. 5 9 Helal de kaliteli yaşama abi Yani sporunu yapıyorsun Oh sosyal aktiviteler Telefonla alakan yok Sosyal medya ıvır zıvırıyla uğraşmıyorsun Arkadaşlarında göz göze Yüz yüze oyun oynuyorsun Sohbet ediyorsun bizim 15 yıl öncemiz. Siz kendinizi sorgulayın oğlum. Ben yaşadım o hayatı yani. Ben sokaklarda sabah akşam sokakta büyüdüm ben. Yani sokak çocuğu anlamında söylemiyorum yani. Ben oyunumu sokakta oynadım. Korona var. Sanki korona olmadan önce her gün dışarıdaydın. Belki dışarıda ama bizde. Tamam oğlum o zaman ne konuşunuz? konuşuyorsunuz? Alo. Alo ne İyi anne siz ne yapıyorsunuz? Ya, <laughs> i̇yiyim çok şükür ya öyle aynı ya, yani aynı gitmiyor aslında çok güzel gidiyor. Ha Bayağı alıştılar. Yani bu, bu geçirdiğim günler falan. Gelince bambaşka bir Berkay göreceksiniz. Nasıl geçiyor? Güzel güzel. Artık midlane evet. oynamayacağım anne. Dün şeye gittik ya Paintball'a falan gittik işte yorulduk akşam. Sabah koşuya falan çıktık. Güzel korktunuz 9 falan. Yemekler iyi mi? 10 numara 10 numara çok iyi. Oh oh afiyet olsun çocuğum iyi. Arkadaşlarınla onun ilişkin iyi mi? İyi herkes iyi ya. Benim için burası çok iyi oldu ya. Bayağı iyi oldu. İnşallah öyledir. Böyle getiririz. Daha bir <laughs> Aynen aynen. Gö göreceksiniz zaten siz. Anne süre bitiyor. Maksimum <laughs> bir hafta veriyorum. Hadi görüşürüz. Öyle de şey abi inşallah. Ya yani çok garip değil mi ya? Herkesin annesi aynı tepkileri veriyor ya. Yani direkt anne konuşması diyorsun. Görüşürüz o zaman. Görüşürüz. 5 saniye var. Kapatacağım şimdi. Hadi görüşmek üzere. Tamam. Hayır, hayır. Merhaba arkadaşlar nasılsınız? İyi. Ya son gün mü bu? 7. günü böyle internetsiz bir hayat. Nasıl oldu? Nasıl başladınız? Aslında güzel başladık ama ilk günler bayağı sıkıldık evde. Hani böyle sadece birbirimize bakıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz yani. Başka bir şey yapamadık. Ondan sonra biraz daha iyi gitmeye başladı. Birkaç bir şey yaptık, aktivite yaptık falan. Ondan sonrası hızlı geçti. Alıştık zaten artık. Telefon olmasına Güzel gidiyor şu an. Artık ilk günkinden çok çok daha az arıyoruz telefonu neredeyse. Sinir yaptı mı sende ya da kötü hissetmene sebep oldu mu? Sinir Şimdi... Ya Ömer ben derdini sikeyim ya söyledim. affedersin. Şu da gibi hissettim Hı -hı. Benim için ilk hiç itibaren güzeldi yani. Hiç böyle yokluğunu aramadın. Ya yani ilk iki gün böyle biraz düşünüyordum da Hı -hı. sonra hiç atma bile gelmedi yani. Peki Ömer niye time atladınız oğlum adam <gülüyor> <internet> <gülüyor> yorumunu yaptı ya. Yani. 600 tane time <laughs> out attılar çocuğa. Adam düşündü <gülüyor> onu <gülüyor> yani şey hani şey ben mastürbasyon nasıl yapacağım dedi. Ben de hayal gücü yok dedi ya. Sonra bakıyor telefonu. Öyle şeyler bayağı oldu yani. Peki şey işte, sabah kalkmaları rahat dediniz. Sabah kalkınca çünkü bir rutininiz vardı. Şu an direkt gözümü açtığımda kalkıyorum yani. Çünkü <laughs> yapacak bir şey yok. Ve hani uykuların ve daha verimli olduğunu anladım. Az uyusam bile direkt uyanıp bir akşam şey yapabiliyorum. Uykumuz düzeldiğini düşünüyorum ben. İnternetten uzak kaldığınızda... O uzayda nasıl yapıyorlar diyen çocuk değil mi o? Evet kayıcı Zaten. <laughs> <laughs> i̇lk <Hiç> sana attılar <laughs> Ya oyun kılavuzlarına falan hepsini ben okumuştum. Oynamadan önce ilk tamam mı? Daha öncesinde bir şey okurken genelde aklıma bir sürü bir şey oluyordu odaklanamıyordum. Odaklanmak için hani sadece o okuduğum şeyi düşünmem gerekiyordu. Hı -hı. E şimdi direkt düşünebiliyorum. Tek farkı o oldu sanırım. Bundan sonra internetle hayatta neler yani bu... düşünüyorsunuz? Yani biraz daha kontrollü, abartmadan Geç kardeşim geç, geç, geç Olduğu geç. zaman ya da boş vakit falan şey kullanmayı düşünüyorum. Aynı şekilde ben de biraz daha düzenli telefona bakıp uykuya dalarak değil de başka şekilde <laughs> uykum geldikten sonra direkt gidip yatmayı düşünüyorum yani. Ben bitirdim <laughs> ya, kalmadı hiç böyle Oynamayı düşünmüyorum ya bundan sonra. Allah <laughs> sonra. Allah! Bitirme <Şöylerine. gülüyor> istiyorum bu arada. İnternette uğraşırken aldığınız hazla aynı şekilde burada yaptığınız etkinlikler arasındaki hazın arasında farklar var mı sizce? Yani bence bayağı var çünkü aslında çok keyif almadan yapıyorsan yani bence alışkanlık hı hı. olduğu için 4 saat, 5 saat gidiyor yani. Ama burada mesela ben bayağı ateş yakmaya sardım kendimi hani başına geçiyorum böyle falan 2-3 saat geçiyor ben daha çok keyif aldım yani. Benim de yani geçirdiğim güzel bir haftaydı. Hayatımda geçirdiğim en güzel haftaydı. <laughs> <laughs> Telefonda geçirdi, 4 saati küfredip 3 saat atışın başında duruyorum dedi lan. Bilgisayar Bayağı verimli alışverişimdi kardeşim o 3 Bir şey yapayım diyorum, hı hı. sonra zor geliyor yapmak istediğim şey. İlk gün geldiğimde biraz daha enerjisiz, üf niye geldik. <laughs> Şimdi ise daha böyle netsiniz, daha yeni kararlar almışsınız. ...ve özellikle farkındalık oluşmuş. Ben kitap okumaya artık başlamaya düşünüyorum çünkü... ...hani telefonu. Abi kitap okuyor musun? Valla yalan söylemeyeyim. Bayağıdır okumuyorum biliyor musunuz? Ve kendime sürekli kızıyorum o konuda. Ee, bir de şunu fark ettim artık kitap okuyamıyorum. Kitap okumaya başladığım an 10 dakika sonra uykum geliyor. 10 dakika sonra gidiyorum abi gözlerim kapanıyor direkt. Sarsa bile uykum geliyor. Bunu çözmem lazım ve kitap okumayı çok özledim. Ee, yani bilmiyorum birçok kez makaleleri, internetteki şeyleri, zımpıtları okurken bunu yaşamıyorum ama elime bir tane roman alıp yatağa ya da koltuğa düzgün bir ışığın altında oturup geçtiğimde bak net söylüyorum 11. 12. dakikada böyle oluyorum bak. Direkt uykum geliyor ya. Yaşlılıktan o Bakmadan kitap okuyarak uyuyabildiğimi fark ettim. Yerine bir şeyler koymak lazım. Benim de hobileri daha kitap fazla... Kitap okuyun oğlum, valla okuyun. Çok çok verimli yani bir kere bak ben kitap okumaya uzunca bir süre ara verdim. Belki 2-3 senedir okumuyorum, yalan yok. Türkçem gitgide geriliyor. Bir de bu internet alemin içindeyiz ya, kısaltmalar, mimler, küfürler, şunlar bunlar. Diksiyonum falan kayboldu ya, yani bazen cümle kuramıyorum, onu fark ediyorum. Çok kötü bir şey. Daha fazla o beğenilmedi. Ben işte dediğim gibi bilgisayar bir Şimdi gidince tamamen en azından sınav Günde Ya günde ne bileyim okurayım. 20 sayfa, tamam, 30 spor. sayfa oku ya. Diksiyon egzersizleri. bir yarım saat kitap ya, okudum. Diksiyondan kastım yani cümle kurabilme böyle ee bazen kullanmak istediğim kelimeleri unutuyorum. Daha çok ııı demeye başladım. Daha çok es vermeye başladım konuşurken. Yoksa ben dümdüz çatır çutur konuşan adamımdır yani. sonra ders çalışma olacak şekline gidecek. Sene sonunda eğer üniversiteyi de kazanabilirsem tiyatro ve dansa da yazılmak istiyorum. Berka ucu yani süpersin ya. Gerçekten çok şaşırdım. Hani tiyatro ve dans. Bende toplum karşısında konuşma korkusu falan da var. <laughs> Onları da yeniyorsun. Oğlum hiç evet, öyle gözükmüyorsun evet. ama sen hiç ya. Hiç düşünmemiştim böyle. Düşünce Hı. gerçekten çok güzel. Kendini üzere. kandırmış <laughs> bu arkadaşımız. Bye. Evet yedi günün sonuna geldik. Arkadaşlar sizi tebrik ederim. 7 güne sosyal medyasız, internetsiz, instagramsız ulaşabildiniz. Hangi telefon kime ait biliyorum. Bu Berkay'ın, Enes'in ve Bora'nın hepsini şarj ettim biraz. Şimdi arkadaşlar telefonlarınızı açabilirsiniz. Bu deneyimi yaşarken, telefonlara tekrar kavuşurken dozunda kullanmayı size tavsiye ederim. Güzel bir detoks etkisi yaşadık. Ee, bu detoks bizde nasıl kullanacağımızı öğretti aslında sosyal medyayı. Nasıl baş edeceğinizi öğretti. Evet, e, yani yeni yüzyılın problemini kolay gelsin size. <laughs> oyuna girdi lan. Renk kasıyor şu an. Bu sen kullanmıyor musun <laughs> telefonu? Çok bir şey yokmuş şey. ya. <laughs> Nasıl yani? Bakası gelmedi. Bakası gelmedi mi? Sen ne diyorsun Enes? Ben abi sadece arayandığına baktım. <laughs> o kadar. Kaç kişi aramış? Bayağı aramışlar ya. Eee Berk'e? Babam aramış. <laughs> şey. Ya seni yerim ya. Seni yerim ya. <laughs> <laughs> Mert'cim hoş geldin. <laughs> Evet, 7 günün sonunda deneyimiz sona erdi. Denekler evlerinin yolunda Bu 7 günlük süreçte deneklerin özgüvenlerinde yükseliş olduğunu, hayatlarındaki bazı şeylerin farkına vardıklarını ve bazı şeyleri değiştirmek istediklerini görmüş olduk. Sosyal medyada çok... Siklemedi, sen beni siklemedin mi lan Mert? Ne oldu abi? Hoş geldin diye mı kardeşim? Ne hoş buldum abi dedim ya. Değil mi gelmedi? Ne? Gelmedi, <laughs> Daha fazla olduğunu, istedikleri saatte bazen alarm kurmadan kalkabildiklerini ve odaklanma problemlerinin ortadan kalktığını gördük. Normal şartlar altında kitap okumak, ders çalışmak veya iş yapmak gibi konularda odaklarının verimsiz olduğunu söyleyen denekler artık oturdukları zaman yapmak istedikleri işi yarım bırakmadan kalk. Aynı zamanda sosyal medya ortadan kalktığında asosyallik problemlerinin ciddi derecede çözüldüğünü, birbirleri arasındaki sohbetlerin daha samimi ve daha derin olduğunu görüyoruz. Yalnızlıktan bahseden Z jenerasyonunun çözümü belki de sosyal medyada tüksünür. Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Denekler evlerine gitti. Bugünden 30 gün sonra onların hayatlarına tekrar gireceğiz. Ve sosyal medyadan tamamen kurtulabilmişler mi? Başarmak istediği... Bakayım bir ne bir olmuş merak mi? ettim. mi ...ve burada öğrendikleri metotlar... Rani artık büyük bir enci token laflarına dikkat et. Ne alaka? <laughs> ne alaka? Yine yine, yine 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 Mert. Harbiden ya. İnanılmaz ya. Gerçekten de hayat kalitelerini arttırmış mı? Uzun vadede bu işe yarıyor mu? Bunu göreceğiz. 30 gün sonra. Oğlum bu adamlar bizim çemberin içinde. Hepimiz aynı çemberin içindeyiz. Kalkıp da ben yayıncıyım ben büyük yayıncıyım demezler. Rahat olun. Dönüyor, İnternet bağlantısına internetsiz villaya kapatma ha, ya, Büyük yayıncıyım eyvallah. Bölümde, <laughs> dördüncü bölümü kaçırmamak için 30 gün sonra yüklendiğinde size bildirim gitmesi için YouTube kanalımıza mutlaka buradan abone olun. Aynı zamanda farklı izolasyon deneylerini görmek istiyorsanız yine abone olarak görüşlerinizi bize bildirmiş olun abone sayısındaki artışa bakarak bu deneyin gerçekten istenilmesi... Isten Oğlum bir yeniliyormuşuz sosyal medya uzak durun Rui'nin 2 milyon takipçisi gitmiş. biz de karar vermiş olacağız. Bir sonraki... Ertesi günde kışkırtma videosu çakmış. Eser <laughs> Kendini bozmuş. Ben Rui Çenet. Kardeşim benim. Rui Çenet. Aa benim kendi kendine kapanıyormuş mikrofonum. Nasıl? Az önce konuştum yine. Konuş bakayım bir daha. Alo. Geliyor. Ha. Abi asla ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacaksın? Bunu Survivor gibi alacaksın 6 ay. He. Tamam mı? 6 ay boyunca sosyal medyadan uzaklaştıracağım bu insanları. Harbiden yasaklayacaksın. 6 ay boyunca ne yapıyorlar? İzledim. Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanın gözüne, kaşına, yanağına, elmacık kemiğine renk gelir lan. Vallahi gelir. Delirmez oğlum kimse. Vallahi delirmez bak. Ya gerekli sosyal ortamlarda da yaratacaksın isteyeni. O biz oldu abi RP'den uzak kaldık. <gülüyor> <gülüyor> Hepsi şeydim böyle etli kanlı canlı olmuşlar artık. Yaşıyorlar.